Ben Elif Tuduk. Dikkat ve Zeka Oyunları projesi sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimiz bizi bu projeye dahil ettiği için teşekkür ederim.
Ben Özgür Kileci. Dikkat ve Zeka Oyunları projesi sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimize bizi bu projeye dahil ettiği için teşekkür ederim.
Dikkat ve Zeka Oyunları projesi sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimize bizi projeye dahil ettiği için çok teşekkür ederim.
Cüneyt Kaya, Bursa Yunus Emre İlkokulu. Dikkat ve Zeka Oyunları projesi sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimize bizi projeye dahil ettiği için teşekkür ederim. Cüneyt Kaya, Bursa Yunus Emre İlkokulu.
Ben Melike Mustafa. Dikkat ve Zeka Oyunları sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimize bizi bu projeye dahil ettiği için çok teşekkür ederim.
Dikkat ve Zeka Oyunları projesi sayesinde çocuğumun zihni güçlendi, dikkati arttı. Öğretmenimize bizi projeye dahil ettiği için teşekkür ederim. Ebru Düzen, Yunus Emre İlkokulu.